Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Tüm çiftçilerimizin ve ilçemizin gününü tebrik ediyorum. Yaşadığımız zaman içerisinde belki toprağa erişmenin çok zor olduğu bir günlerde bizim ilçemizin böyle bir avantajı var. Bu avantajı kıymetli hemşerilerimizle, çiftçilerimizle birlikte doyasıya yaşamak istiyoruz. Günün anlam ve önemine binaen buradaki çiftçilerimizle birlikte bazı organizasyonlarımız olacak, yarışmalarımız olacak. Tarım Müdürlüğümüzün, bakanlığımızın çiftçilerimize hediyeleri olacak. Bizlerin de aynı şekilde gelecek dönemdeki projelerimizle alakalı çiftçilerimize yönelik, ilçemizdeki projelerimize yönelik açıklamalarımız olacak. Ben bugün buraya emek veren başta çiftçilerimiz, hemşerilerimiz olmak üzere Tarım Orman Bakanlığımız, İl Tarım Müdürlüğümüz ve kıymetli hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah nice nice günlerde bereketli topraklarda bereketli mahsulleri hep birlikte almayı umut ediyoruz.